Evet, normalde bütün insanlar şaşalı hayatlarını vlog yaparlar, işte çekerler, gösterirler falan. Ben de dümdüz bir insan olarak dümdüz hayatımı vlog yapacağım. Evet, şimdi ilk olarak gün içinde 35 kere yaptığım aktivite sigara içmeyi yapmadan önce tuvalete gitmem gerekiyor. Klasik. Yani şu sıralar yani hiçbir şey yapmıyorum. Ama ona rağmen işte bir kısır döngüde gibiyim. Böyle tamamen yani bir şeyler yapmayı çok istiyorum ama bir atağa geçme de olmuyor. Yani neyse. Yani nereye bakacağım onu da bilmiyorum ki. Ben de her insan gibi bugün bırakacağım, bugün bırakacağım, bugün bırakacağım diyorum. Ama tabii ki asla bırakamıyorum. Ve her gün ciğerim daha da kötü acıyor. Ve her gün daha da büyük, yemin ediyorum. Ama ertesi günü yine içiyorum. O yüzden siz, ama siz yapmayın. Yapmayın. Gün içinde yapmaktan keyif aldığım her yarım saatte bir, hatta gün içinde belki değil en çok yaptığım aktivite olan
Hayır. 31 değil. Hayır.
balkona çıkıp ağrıyan ciğerlerimin üstüne daha da fazla duman çekiyorum. Bunu siz yapmayın henüz başlamadıysanız. Başladıysanız da bağımlı olmadan bırakın yani. Gerek yok abi, çok gereksiz. Ben Narkoz vardı Netflix'te. Narkoz'u izlemiştim. Oradan gaza gelmiştim. Orada adam banyoda içiyordu. O tabii sigara içmiyordu ama o zamanlar lise 2 falandım yani. Birden içti böyle, işte klozetin içine fırlattı sigarayı falan. Amına koy. Yani dedim böyle bir şey olabilir mi? Hemen dedim, hemen benim de alıp içmem lazım derken falan filan gittim aldım falan.
Falan filan.
<laughs> Yani aynen, beni tanımayanlar için de zaten tanımayacaksınız amına koyayım. <laughs> Hani izlenmez. Tamamen evde oturup kitap falan okuyorum yani. Aynen, kitap önerme seansı da yaparız. Çünkü bence bir insanın mutlu olması için herhangi bir başka bir insana ihtiyacı yok, anladınız mı? Yani bence. Kendi kendine de mutlu olabiliyor. Ama sonra tabii çok dozajı kaçırırsanız da benim gibi böyle psikopata bağlayıp iyice yapmadığınız şeyleri de yapabilirsiniz yani. O yüzden her şey tadında önemli. Ben bu yalnızlık meselesini çok abarttım. Baya yani kim varsa hayatımda çıkardım, böyle tek başıma yoldan devam. Neyse, ne anlatıyor hoca ya?
Ne anlatıyor hoca ya?
Hem gelecekteki bene de olmadı zaten gizliye alırım. Hep amına koyayım, bu da bahanedir zaten. <laughs> Tuttu, ben de zengin oldum işte. Yapıyorum yani. Ya yalan amına koyayım, tipim de var ya leş gibi yani. Berduş bir haldeyim ya. Bu profil açıklıyor her şeyi diyecektim. Bu profilden ziyade şu poşet açıklıyor zaten. <laughs> Tamam, çok ağladık. Şükretmek de önemli.
Bol bol şükredin. Bakalım işte konsept bu yani. Böyle konuşacağım falan filan. Günlük hayat. Aynen. New York City'de bir dairem yok. Kusura bakmayın. Çorum'da yaşıyorum ben de. Al işte vlog. Dümdüz bir hayat. Yalnızlık tabii. <laughs> Psikolojik desteği de <laughs> iyi geldi lan. Harbiden şöyle açık iki konuşmak iyi geldi ya. İnşallah. Oğlum ben doğru yere mi bakıyorum? Evet, az önce söylediğim üzere birkaç tane kitap önereceğim. Giyindim, hazırlandım. Çünkü kitap ciddi bir iş. Siz de okuyun. Tek dostunuz kitaplardır. Sizi asla yüzüstü bırakmazlar ve sizi sadece yukarı çeken tek şey kitaplardır. Başlayalım. Ben bu arada 3 ay önce falan kitap okumaya başladım. Normalde yani nasıl denir? 19 yıldır, hatta aynen 19 yıldır hiç kitap okumamıştım. Bir tane okumuştum. O da Marslı diye bir kitap. Filmi var. Belki oradan biliyorsunuzdur. Kusura bakmayın arka plan için diyeceğim de amına koyayım. <laughs> Kusurluk her şey var zaten. Neyse. <clears throat> Bir şey olmaz kardeşim, ne? Biz de böyleyiz yani. Neyse amına devam edelim. Şimdi kitap koleksiyonumu göstereceğim. Koleksiyonum da iki elimin 10 parmağını geçmiyor amına. Evet. Ananı ha. Şimdi daha iyi oldu. Tamam burayı hızlı geçeceğim, fazla kafa sıkmayacağım. Yaklaşık 3 ay içinde 25 tane kitap okudum. Yani çünkü 19 yaşına gelmiştim. Ve dedim ki yani nasıl, yani ben biraz açık konuşmak gerekirse diğer insanlardan kendimi farklı görüyordum. Yani onların yaşam stilleri, düşünceleri, onların daha çok şey üzerine düşünüyorum hep. Mesela bir adam diyor ki ben işte atıyorum polis olurum, sonra o maaşla geçinip giderim gibi. Ya da birisi diyor ki evlenirim, iki çocuğum olsun, bana yeter mesela. Ama hayır, ben öyle düşünmüyorum işte. Ananı ben niye anlatamıyorum bir şey ya? Ben niye konuşamıyorum oğlum ya? Olayları sürekli kaçırıyorum ya. Devam edelim biz. İşte abi baktım o zaman yine millet bir ara saç uzatmamalı oldu. Saçı 3'e vurdum gittim falan. Yani böyle insanlar ne yaparsa tersini yapmayı seviyorum yani. Anladınız mı? Yani farklılık şeyini göstermeye çalıştım bu konuşmada. Bir ara yani şu dudağımı bile yaptırdım. Yani bir bakkala gittim. Bakkaldaki adam şunu yaptı. Yani şöyle bunlar ne oluyor? <laughs> Aynen böyle dedi. Anladın mı? O yüzden zor bir şehir. Yani o yüzden hayal etmesi, bunları yapması falan hoş karşılanan işler değil yani. Sıkıntılı işler. Amına arkada da harbiden. Benim dolap arkada zaten. Ya bakın. Neyse. Kitaba geçelim biz ya. Bunları geçelim. Bunları belki anlatırız bazen. Devam edelim biz. İlk okuduğum kitap Kafes diye bir kitaptı. O burada yok. Bir tane arkadaş hediye etmişti. Şu an kendisiyle görüşmüyorum. İlk kitabımı onun için okumuştum. Daha sonra Marslı. Yani hiç, hiç sarmamıştı. 35 günde bitirmiştim yani. Sonra Hayvan Çiftliği, klasik. Yani bu okul eğitim sistemi o kadar kötü ki yani şu kitabı oku oku amına diktatörlükle yönetilen domuzlar tarafından bir şeyi hayvan yani bir sistemi, bir siyasal bir politik mi denir? Ne denir amına? Bir sistemi anlatan bir kitabı ortaokuldaki çocuklara sen ne diye önerirsin ki, anladın mı yani? Neyse devam edelim. Ya çok şey var da. Oo.
Beyaz Diş. Jack London. White Teeth. En sevdiğim filmlerden olan Into the Wild. Yabana Çağrı galiba. İşte Vahşiye Doğru demek de aslında. Türkçesi nasıl bilmiyorum. O filmin esinlendiği bir kitap. Çok güzel bir kitap. Kesin. Beyaz Diş. Okuyun kesin. O yine aynı, ay, aynı değil. Ha, hayvan çiftliğini yazan adamdan Paris ve Londra'da Beş Parasız. George Orwell. George Orwell. <laughs> Oğlum Hüseyin Aktepe gibi. Hüseyin Aktepe miydi o adamın adı? Onun gibi hissediyorum ya. Allah'ım ya. Neyse, Paris ve Londra'da Beş Parasız. Lokanta sisteminin tüm dünyada yaşam zor şey çalışma zorluklarını anlatan ve gerçekten bir gezi yapan, hani sağa solu gezen adam, cebinde 5 kuruş para olmadan adamın bir hikayesi. Müthiş. Bunu da kesin okuyun. Devam. Karmaşık Duygular. Stefan Zweig. Zaten bu adamda biraz bir ibnelik seziyordum ben açıkçası, doğru konuşmak gerekirse. Kitabın sonunda bir tane erkekle olan aşkını inanılmaz bir aşk olarak betimliyor. Hayatında hiç yaşayamadığı bir aşk olduğunu söylüyor. Bu arada bu adam evli ve çocukları falan var. Yani nasıl bir şey olduğunu siz oradan hesap edin. Neyse. Geçelim. Simyacı. Çok enteresan bir kitap. Yani okusanız da olur, okumasanız da olur. Ama dünyada en çok satılan mı, okunan mı kitaplar arasında ilk onda, ben o yüzden okudum. Bir de çok akışkan yani. Bir oturdunuz mu kaç sayfa? Yani 180 sayfa ama öyle gelmiyor yani. Birden bitiyor. Ya birden biter, okuyun ya. Olmaz lan, okuyun. Houston, Houston duyuyor musun? İthaki'den galiba bu, aynen. Bir bilim kurgu. Uzayda geçen bir paralel olaylar, evrenler falan filan bilmem ne sikim olaylar işte. Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Amına müthiş bir yıkıklık. Yani müthiş bir bitiklik hikayesi. Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Eğer ki şey diyorsanız, ben birini çok sevdim ama ona hiç açılamadım, platoniktim falan. Ah! Ah! Al platoniktin. Bunu okudun mu sen amına? Bunu kesin okuyun oğlum öyle diyorsanız eğer. Yani böyle bir platoniklik. Yani karı adam o kadar açılamıyor ki bir ara orospu olarak bile evine gidiyor yani. Neyse, çok kötü mevzular var. Geçelim. Geçelim, okuyun. Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Okuyun. Ben Efsaneyim filminin kitabı. Ya çok da sikimde. <laughs> Agatha Christie 10 kişiydiler. Bir dakika şunu atayım ama. Ya bildirimi atarken ekran gitti ya. Bu arada sesimi de biraz dinledim. Yani bu kadar itici bir şey olamaz ya. Ses olamaz. Devam edelim. Kesinlikle okuyun. Müthiş, müthiş. Güzel yani. Biraz anlatayım ki ilginizi çeksin. Aynı adam 10 kişiye farklı isimlerden mail atıyor. Gelin adada partim var hesabı. Herkes bir gidiyor. Sonra film orada başlıyor. Okuyun oğlum. Okuyun lan. Devam edelim. Franz Kafka Dönüşüm. Çok duymuşsunuzdur. Yani okurken beynimde adamı öyle bir canlandırdım falan. Yani şey anlatıyor işte ya. İşe yarayan bir insansan el üstündesin. İşe yaramazsan siktir basılıyor sana gibi bir main teması var. Bu kadar. Olağanüstü Bir Gece. Güzel bir kitaptı ama hatırlamıyorum. Bir gece. Hayattan zevk almayan bir adamın birden bir gece bazı olaylar yaşayarak hayata geri tutunmasını anlatıyor. Çok güzel bir kitap bu da. Stefan Zweig Korku. Bunu da hatırlamadım. Ha, bir tane karı götüne yara karıyor. Bu kadar.
Yakıcı Sır. Abi bu çok kötü amına. Evli bir karı boşanıyor. Çocuğuyla birlikte tatile gidiyor. Çocuğuyla tatile gidince de oradan bir adam geliyor. Çocuğu üstünden kadını alıyor. Çok kötü. Biz genelde çocuğun perspektifinden bakıyoruz olaya. Hatta kitap boyu çocuğun perspektifinden bakıyoruz. Amına koy. Bitiklik. Çok kötü. Ama okuyun. Bu da güzel. Oğlum kitaplar şöyle bakınca aslında çok güzel şeyler. Stefan Zweig, Geçmişe Yolculuk. Bunu yemin ederim hatırlamadım. O kadar bir kitapmış yani. Bir tane eleman lavuk şeye gidiyor. Bir tane adam var, doktor. Gittiği evde, hizmet ettiği evdeki karıya gözü dikiyor. Sonra savaş çıkıyor, mavaş çıkıyor. Bunu bir işe gönderiyorlar. Geri dönüyor falan. Orospu çocuğunun önde gideni, siktir edin ya. Kızıl Veba. Dünya çok farklı, kendinde oluşturduğu bir dünya var. Kızıl Veba diye bir hastalık çıkmış. Ortalığın amına koymuş. Sonra bu da şey yapıyor işte. Yanındaki çocuklara eski dünyayı anlatırken biz de dinliyoruz. Yeni dünya nasılmış hesabı. Bir Çöküşün Öyküsü. Gerçek bir hikaye. Bir tane İngiliz <laughs> Gerçek bir hikaye. Bir tane İngiliz prensesi. Azı... <laughs> Gerçek bir hikaye. Geçmişe Yolculuk, Stefan Zweig. Bir tane kadın ilgi orospusu ve ilgi orospusu yüzünden kendini öldürüyor. Sonunda hiçbir kimse de düşündüğü gibi bir sikim hayal etmiyorlar bunu. Böyle de bitiyor. Gerçekçi konuşmak lazım abi, ne yapalım yani? Burada şey mi yapalım? Veronica Ölmek İstiyor. Eğer aranızdan yine Paulo Coelho, galiba böyle okuluyor. Bu kitapta da şeyi anlatıyor. Eğer ki şeyseniz, hayattan bir beklentiniz yoksa bu kitap sizin hayata tutunmanızı sağlayacak. Bir tane sürekli intihar deneyen kadının, aslında hayatı iyi olan, annesi babası iyi işlerde çalışan bir kızın sürekli sıkıldığından dolayı, zevk alamadığından dolayı intiharı düşünen bir kızın deli hastanesine yatıyor. İlaçları yuttuğu için 10. intihar denemesi. Ve orada kız öleceğini öğreniyor ve hayatın ne olduğunu anlıyor ve tekrardan yaşamak istiyor. Yaşama sevincini anlıyor. O evreyi çok güzel anlatan bir kitap ya. Sonda asıl bir bomba bir şey var. Onu söylesem mi söylemesem mi? Ama koyayım sanki okuyacaksınız. Söylüyorum. Sonunda da şey oluyor. Aslında ölmüyormuş. Oscar Wilde abi. Wilde aslında aynen Wilde. Oscar Wilde. Only Dull People Are Brilliant at Breakfast. İlk okuduğum İngilizce kitap. Ve pek de bir sikim anlamadım doğru söylemek gerekirse. Kitapta cümle cümle tespitleri yazıyor. Ama bunu amına kesin okuyun. Bunu kesin okuyun bunu. Pipi. Paulo Coelho. Hayatımda en sevdiğim kitap, 10 üzerinden 10. O kadar. Eğer böyle gezginlik hayaliniz varsa işte uf ya ben hayatı gezmek istiyorum. Kaşif olarak geldim ben bu hayata falan, kesin oku. Bitti. Bu kadar. Bitti.